Arkadaşlar merhaba, kapı çaldı az önce. Şey, galiba kargo geldi. Kargomuz gelmiş. Üç paket. Aslında eskiden üstünde benim olduğu zaman, yani hep kargolar bana geliyor. Biliyoruz ama bana da H K. Arkadaşlar hepinize yine merhaba. Yanımıza bir kişi geldi.
Az, azıcık sağa gel. Hı.
Yanımıza yeni biri geldi. Bu da Şimşek. Şimdi ilk kargomuzla başlayalım. Hop geldi. Oo. Kum saatli galiba. Bir de kalem galiba. Evet, doğru bildim. Bu bir kum saati. Sahte olduğunu sandım. Ama doğru. Çok güzel. Şimdi kutusuna koyalım. Ezgi abla yapma. Kamerayı Ezgi ablam tutuyor bu arada.
Oo.
Şuna koyalım. Diğer kargomuz da geldi. H G gönderiyor bu arada. H K. Oo. Kırık. Kırık camlı. Aa, bunlardan bazılarından ses geliyordu. Galiba onlardan. Kırık. Sesi gelmiyor bunun. Yolda gelirken kırılmış galiba. H G getirirken kırılmış.
Ya ya.
Bir tane büyük kargo geliyor, taşıyamıyorum. Arkadaşlar bunlar çok ağır gerçekten. Hiç şaka yaptığımı, ay şaka yaptığımı hiç sanmayın. Yapamazsınız. <laughs> Bunun açılışı Gel, gelmesini istiyorsunuz belki. Ben de açıyorum. Bir, iki, üç. Abone ve like unutmayın. Benim için. Lütfen. Açtım. Minik defter. Ay, defter koruyucu.
Dosya desek daha doğru.
Minik ama minnacık. Şimdi diğer ürünümüze geçelim. Bir siyah toka. Şunu şuraya atalım. Tüylü. Bu arada bu kargoyu getiren arkadaşımıza çok teşekkürler bu arada. Bu bir de bu var, böyle bir toka. İki tane toka koymuş. Bir tane kalem var. Açalım bakalım ucu var mı? Ucu yok. Süs diye vermiş galiba. Oo, burada çok güzel şeyler bekliyor. Bir kart seti. Bunu paketine koymamış. Aa, krem buldum. Açalım bakalım krem gerçek. Değil, içinde toka var. Ya yapma Özgü abla. Benim içinde toka var. Sinirlendirdi beni.
Deprem oluyor.
Oo, galiba dört tane bilezik buldum. Dur biraz daha elime bir şey çarpıyor. Ha. Bir şöyle hepsi siyah olan bir tane mor buldum. Bir tane kırmızı red. Bir tane de böyle karışık buldum. Diğer ürünümüz. Oh, cam bir şey. Açıyorum.
Çıktı duman, çekti nefes.
Aa!
A -a altında bir Mercedes. Brr. Gazlarda geri vites. Altında bir Mercedes. Welcome. Hoş geldiniz.
Ver, welcome, hoş geldiniz.
Welcome to Himalayas.
Aa, bakın.
Hmm.
Ya benim ya.
Patlatım videosu için on like. Şaka şaka üç like.
Hayır, şaka şaka, şimdi patlatıyorum.
Hmm.
Arkadaşlar bizim Ercan öğretmen ödevi vermedi.
Perfect.
Bugün boşum.
<laughs> Aa! Kameraya dışınk yapan Gökçen.
Hadi gel.
Öldüm.
Oyun oynayalım.
Ne oluyor be? otuz sekiz bin saat sonra. üç milyar yıl sonra. Bir doymayan Gökçe yıl sonra.
Aa arkadaşlar bir şey unutmuşum. Süreceğim.